Merhaba arkadaşlar. Ben Zeki Pelit. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun süre oldu. Yaklaşık altı ay. Bu altı ay zarfında e, askere gittim. E, size askerlik anılarından bahsedeceğim. Yalnız bu ilk bir açılış videosu olacak. E, askerde ne gibi ihtiyaçlarınız olacak? İşte askerlik nasıl? Bedelli mi yoksa altı ay mı? E, bunlarda hala bir kararsızsanız e, size bunlardan bahsediyor olacağım. E, bu video sadece bu şey için bir giriş. E, askerlik anıları için bir giriş. Askerlik anılarını da anlatacağım tabii ki. Burada askerlik arkadaşlarımdan, askerdeki arkadaşlarımla birlikte bir karşılıklı konuşma, bir görüşme tarzı bir şey de yapıyor olabilirim. Daha onlarla görüşmedim çünkü bu konuyu. Ama aklımda böyle bir plan var. Onların da fikirlerini alarak aslında bir karşılıklı bir görüş şeklinde yapalım diye düşünüyorum. İnşallah bunu yapabileceğim bu şeylerden sonra. Bu askerde gerçekten altı ay boyunca hem işimi bırakıp gittim. Burada iki yıldır çalışıyordum. Bundan önceki, ondan önceki hayatımdan biraz bahsetmem gerekirse. Burada iki yıldır bir çalışıyordum zaten. Bir işim vardı hali hazırda. Oraya gitmek mantıklı mı? Orada neler yapıyoruz? Kaçta kalkıyoruz? Kaçta yatıyoruz? Hangi ihtiyaçlarımızı veriyorlar? Neleri karşılıyorlar? Bunlardan bahsedeceğim. Bu, bu bir seri olacak aslında. Askerlik anılarımı anlattığım, işte askerde ihtiyacınız olan şeyleri. Belki küçük bir askere nasıl başvurmayı ya da te- tecilinizi nasıl bozdurmayı bilmiyorsanız yorumlara isterseniz bırakın. Bu konuda da bir küçük bir video çekebilirim. Çok basit aslında bunlar. Artık hepsini online yapabiliyorsunuz. Burada hepinize amacım yardımcı olmak, bir fikir vermek. Askerden, ben askerden geleli şu anda e, yaklaşık bir ay oldu. Yeni işe başladım bu arada. E, bir Nisan'da işe başladım. E, askerde yirmi dört Mart'ta geldim. Ama askerden sonra biraz kendinize zaman ayırın. E, çünkü e, asker psikolojisiyle sivil hayat psikolojisi çok farklı. E, bunlardan da bahsedeceğim zaten. Nasıl farklı, e, neler farklılaşıyor. E, hiç gitmeyenler için bu e, çok büyük bir şey olabilir. Yani bir fark göremeyebilir ama gidenler beni çok iyi anlıyordur. Çünkü konuştuğum herkes e, burada e, benim e, orada bir ay ara vermemi, bir ay askerden geldikten sonra e, kendi kendime bir böyle dinlenmemi, işte bir tatil yapmamı, bir e, kafa dinlememi aslında çok mantıklı buluyorlar. Çünkü herkes aynı şeyi yaşamış. on beş gün giden, yani bedelli yapan arkadaşlarım da eskiden on beş gündü, on yedi gündü, yirmi gündü. E, altı ay gidenler de aynı şekilde zaten e, aynı şeyi söylüyorlar. E, bunlardan e, bahsede-, bahsedeceğiz zaten psikolojik olarak nasıl etkileniyorsunuz. E, burada Ee, bir aydır işte aslında dinleniyordum. Ee, bu süre zarfında yeni iş görüşmeleri yaptım. Ee, farklı yerlerle görüştüm. Eski çalıştığım yerle görüştüm. Nereye başladım? Ee, nerelerle görüştüm? Görüşmelerim nasıl geçti? Ee, bana neler sordular e, bu görüşmelerde? Ee, onlardan da bahsederim. Notları aldım. Notlarım da burada. Şöyle çıkarayım. Şöyle değişik değişik notlar. Ee, bunlardan bahsedeceğim size. Ee, şirketler nasıl çalışıyor? Pandemi şirketleri nasıl etkilemiş? Bu yorumlarından bahsedeceğim. Ee, aslında e, askerlik yapmak bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Gel, askere gitmeden önce, askere gidip geldikten sonra neler farklılaşıyor, neler de e, değişiyor? E, bunlardan bahsedeceğim size. E, askerde öğrendiklerim en önemli şeylerden birisi. E, asker bize bir şeyler katıyor mu? Askerlik yapmak bize bir şey katıyor mu? E, gerçekten e, bunlardan bahsedeceğiz aslında. E, bunları e, çoğunlukla tabii böyle karşılıklı konuşma, karşılıklı sohbet tarzında anlatacağım. E, dediğim gibi askerlik asker arkadaşlarım, benim alt devrelerim ile de e, bir karşılıklı video çekme online yapacağız tabii ki bunu. Ya Zoom üzerinden ya da Google Meet üzerinden yaparız. E, bu şeyleri anlatacağız. Sizlere ki e, siz de e, askerliğe karar verme konusunda altı ay mı yoksa bir ay mı konusunda e, bir yol gösterelim size. E, bir yönlen, yönlendirelim. Hem olumlu e, tabii ki burada bahsettiğimiz. E, burada e, buradaki amacımız hiçbir zaman tabii ki askerliği kötülemek, askerliği e, yapılamaz, kesinlikle yapılamaz değil. Şunu söyleyeyim, kişisel yorumum. E, askerlik e, belli ölçülerde zaten her zaman bence olması gereken şey ama bunun süresi tartışılabilir. E, süresi e, kimine göre altı aydır, kimine göre bir senedir, kimine göre bir aydır, kimine göre on beş gündür. E, bu neyi neye göre değişiyor? Neye göre mesela yirmi bir gün seçilmiş? Örneğin örnek veriyorum, bedelliler yirmi bir gün. Neden yirmi bir gün? Bunları konuşacağız e, bir sonraki şeyde. E, aslında e, bizim burada e, askerlik için beklentimiz neler ve bu beklentiler gerçekten karşılanıyor mu sorusuna cevap arıyor olacağız. Ee, burada eğer merak ettiğiniz askerlik konusunda e, konular varsa yorum kısmına belirtin. E, bundan sonraki bölümlerde, serilerde e, sizin için bunlardan bahsedelim. Hem arkadaşlarıma sorarım e, bu sorularınızı hem de kendim cevaplıyor olurum. Böyle bölümler yaparız size. E, size. E, bundan önceki videolarımda e, görmüşsünüzdür. S Q L derslerim vardı. Bu S Q L derslerine devam ediyor olacağız. E, bunu da kısaca bahsedeyim, e, söyleyeyim. E, buna şey kalmadık. Yani e, burada eksik kalmıyoruz. Bu, bu videolar hala devam edecek. Birkaç tane daha yeni seri gelecek. Bir playlist oluşturmaya çalışıyorum. E, kafamda şu anda e, bakalım birkaç tane şey var, düşünce var. Onları da inşallah şey yapacağız. E, şu anda dört bin saat izlenmeye e, az kaldı. Abone sayım olarak da şu an iki yüz yetmiş altı. İnşallah e, bunu da bine getirip e, Size daha kaliteli videolar, ekipmanlarımla daha güzel ekipmanlarla birlikte daha e, iyi videolar çekmek istiyorum. Bunun için tabii ki belli oranda artık e, bu YouTube'un e, o e, bir kazanç elde etme sınırını aşıp e, bir başvuru yapmak istiyorum. E, bu konuda da bana katkı sağlarsanız, videoma, e, kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz, videolarımı beğenirseniz, e, videolarıma e, beğen, e, yorum yapmak istediğiniz videolarda yorum yaparsanız bana katkı sağlamış olursunuz. E, şimdiden çok teşekkür ederim herkese. E, kendinize iyi bakın. Ben Zeki Pelit. Sor, sorduğunuz sorulara sorduğunuz sorulara her zaman e, hızlıca cevap ver, e, veriyor olacağım. Yaptığınız yorumlara hızlıca e, cevap veriyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.